Pazardan aldığım muhteşem oyuncağı deniyorum. Bu oyun dünyanın en zor oyunu. Bunu ben zor yapayım, çocuklar nasıl oynasın? Koya oltayla balıklar tutacağım ama olmuyor ki, ben ne yapayım? Neyse en son bir tane tuttum. <laughs>
Hey, Glock, show these niggas, man.
Kaçtı. Ha, tav baksana dolmanın içine, <laughs> hurmanın içine açtı. Dolma gibi dolduruyor, ondan sonra fırına veriyor. Daha derdi neydi ki? <laughs> Sosu da karıştırıyor. Bak dolma gibi yaptı işte. Ye, afiyet olsun. <laughs> Ha? Ne güzel atıyor.